Bugün sizi bir tanıyalım istedim. Burada Cebeci'de çok uzun zamandır Buradasınız.
Evet. Şimdi 1938 Artvin doğumluyum. Artvin Borçka ilçemiz, Muratlı köyümüz.
Evet.
O zaman her aile çocuğunu okutmaya büyük şehirlere gönderemezdi. Köyün şartları ağır biliyorsunuz. Ve orası zirai şeylere de elverişli değil. Böyle dağlık, engebeli arazi olduğu için çok zor şartlarda orada köy işleri olurdu. O köy işleri beni korkuttu. Her sene yeniliyorsun bir şey, bir birikim olmuyor. Her sene mısırı ekip biçiyorsun, her sene yeniden. Onun için köyün şartlarından nasıl kurtulacağım? Daha ilkokul 3. sınıfında başladı bende bu özenti. Şehir insanı olabilmek için ne yapmak lazım? Bir zanaatkar, eğer aile okutamadıysa bir zanaat. Terzilik, ayakkabıcılık, bakırcılık, kalaycılık, her neyse, marangozluk. Bize ayakkabıcılık nasip oldu. Ayakkabıcılığı memleketimde iptidai koşullarda öğrendim. İşin tam tekniğini bilen profesyonel bir usta yoktu. Yapılmış ayakkabılara bakarak, peyderpey yapılan ayakkabılara kalfayı izleyerek biraz öğrendik memlekette.
Artvin merkezde öyle mi?
Yok, Borçka Muratlı'da.
Borçka'da.
Muratlı köyüm ama ilçem Borçka'da.
Borçka'da öğrendiniz. Evet.
Evet, Borçka'da. <clears throat> O zaman o çıraklık dönemimde birkaç tane mecmua okurdum. Ama o mecmuaları roman okur gibi okurdum. Yani bütün harflerini sonuna kadar, resimlerin altını okuyup çevirmezdim yaprağı. Ve o şeylerden Türkiye'nin güzelliklerini, Avrupa'nın güzelliklerini, farklılıklarını Onları gördüm o şeyde. O mecmualardan yaşadım. Ondan sonra bir program oluştu kafamda. O da şu, abim Zonguldak'ta liseyi okudu. Lisede okurken tanıdık hemşehri mühendisler, orada tanıdıklar talebeye, çocuğa yardım babından bir iş verdiler. Okul harici bir mesaide iş verdiler. Orada liseyi bitirdi. Zonguldak'ta işletme olduğu için orada hemşerilerimiz, yakınlarımız da vardı çalışan. Askerliğime 2 ay kala memleketten ayrıldım. Zonguldak'a geldim. 2,5 ay orada çalıştım, 3 ay. Abim o zaman Ankara'ya gelmişti. Ankara'ya gelmişti. Bana dedi ki burada Ankara'da beraber olalım. Zaten programda var. Zonguldak, Ankara, İstanbul. Askerlik öncesi. Şöyle bir 2-3 ay Zonguldak'ta kaldım. Oradan Ankara'ya geldim abimin talebi üzerine. Ankara'da 6 ay çalıştım. İstanbul Beyoğlu'na Tanca'da çalışan bir yakınım vardı, benden büyük. Dedi ki mesleği yapacaksan buraya gelmelisin. Zaten programımda o vardı. Ankara'dan ayrıldım, İstanbul'a gittim. Bir yılda İstanbul'da Tanca'da çalıştım. Orada askere gittim, geldim 1960. Ankara'da 5 kuruşsuz işe başladım. 5 kuruşsuz. Bir sipariş alırsam bir çift malzeme alıp, bir çift yüz yaptırıp öyle sipariş yapıyordum. Neyse, gece gündüz çalıştım. Böyle sahura kadar çok çalıştığım oldu. Sonra biraz işlerim gelişti. Ankara Radyo Ses sanatçıları gelmeye başladı. İyi isim tutturduk o zaman. Başta geçen hafta rahmetli olan bestekar İsmet Nedim. İlk o gelmişti bana. Ondan sonra Güner Tece, Ziya Taşkent, Kutlu Payaslı, Adnan Şenses, onlar gelmeye başladı. İyi isim tutturduk. Biraz işlerimiz gelişti. Yalnız o 7-8 yıl sonra bir kefalet borcuna maruz kaldım. O beni çok yordu. Mideden gastrit oldum. Ağrılar yaşadım. Neyse onlar artık geride kaldı. Yine yılmadan gece gündüz işe devam ettim. Sonra kalfa tuttuk. Kalfada bir kalfa daha tuttuk. Burada asma katım vardı. 2-3 kişi çırakla birlikte burada çalışırdı. 2-3 kişi de şimdiki iki sokak arkadaki atölye dediğimiz o küçük bir yere 2-3 kişi de orada. Onlara gece gündüz, dükkan boş o zaman. Mala borçlanıyoruz. Gece gündüz çalışıp Üretime devam ediyoruz.
Dükkan yine bu dükkan mı? Aynı yer.
He?
Dükkan yine aynı yer mi? Burası mı?
Bu dükkanda.
Bu dükkan. Hı hı.
Hep bu dükkanda gelişti işte. Sonra AK Parti'den önceki birçok bakanlara ayakkabı yaptım. Eski Cumhurbaşkanı Sayın Kenan Evren'e, Anayasa Mahkemesi Başkanı, Yargıtay, Danıştay Başkanları, Başkan Yardımcıları, Daire Başkanları, o camiaya sahip oldum. Velhasıl Türkiye'nin en üst düzeyine ulaştım. Yani ayakkabı yapma bakımından. Oradan mutluluk duyuyorum. Ondan dinamizmimi kazanıyorum. Ama şimdi yorgunum. Çok kolay yoruluyorum.
Şimdi üretime devam etmiyorsunuz.
Ancak birkaç eksik bir şey olur da tespit edersem onu yapıyoruz.
Bir Bale ismi sizin kendi isminiz.
Bale ismi şöyle. Evvela soyadımı kullandım. Cebeci Kundura diye. Sonra bu Cebeci sanki semtin adını kullanmış gibi oldu. O işime gelmedi. O sıra devlet tiyatrolarından bir genel müdür muavini gelirdi. Adını da hatırlıyorsam Sabri Bey diye birisi. Türkiye'de bale ayakkabısı yapılır mı filan. Oradan esinlenerek baleyi benimsedim. Bale yazdık. En azından insana nezaketi, fantaziyi anımsatır bale.
Evet.
Onun için baleyi geliştirdik.
Şimdi her gün geliyorsunuz. Dükkanı açıyorsunuz düzenli olarak.
Tabii, tabii. Pazar günleri dahil geç de olsa geliyorum.
Çok güzel. Çok teşekkürler.
He?
Kolaylıklar diliyorum. Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.